Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dile destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofest.
Değerli müdürlerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler. Öncelikle hepinize saygıyla selamlıyorum. Bugün burada ülkemizin bilim ve teknoloji alanındaki en büyük organizasyonlarından biri olan Teknofest hakkında sizleri bilgilendirmek ve süreci daha iyi anlamanızı sağlamak için bir araya geldik. Teknofest sadece bir yarışma değil, aynı zamanda yeniliğin, üretmenin ve milli teknoloji hamlesine katkı sağlamanın bir aracıdır. Öğrencilerimizin erken yaşlardan itibaren bilim ve teknolojiye olan ilgisini arttırmak, onları geleceğin mühendisleri, bilim insanları ve girişimcileri olarak yetiştirmek en büyük hedefimizdir. Bu süreçte siz değerli öğretmenlerimize ve okul idarecilerimize büyük görev düşüyor. Öğrencilerimizin projelere katılımını teşvik etmek, onların gelişimini desteklemek ve yol gösterici olmak hepimizin sorumluluğudur. Yozgat olarak Teknofest'te güçlü bir şekilde katılım sağlamak, öğrencilerimizin potansiyelini ortaya çıkarmak için hep birlikte çalışmalıyız. Bugün sizlere yarışma süreçleri, başvuru detayları ve destek mekanizmaları hakkında kapsamlı bilgiler sunulacak. Hep birlikte Yozgat'ı Teknofest'te güçlü bir şekilde temsil etmek için el ele vererek çalışacağımıza inanıyorum. Webinar, <clears throat> webinarımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyor. Verimli bir toplantı olmasını diliyorum. Şimdi sözü T üç Vakfı İl Sorumlumuz Şevval Ünal'a veriyorum. Buyurun Şevval Hanım, sizi dinliyoruz.
Teşekkürler Emre Bey. Merhabalar değerli idarecilerimiz, değerli öğretmenlerimiz ve kıymetli öğrencilerimiz. Öncelikle hepiniz bilgilendirme webinarımıza hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. Ben T üç Vakfı Yozgat İl Sorumlusu Şevval Ünal. T üç Vakfı ne demek bilmeyen vardır. Kısaca T üç Vakfı'nın ne olduğundan bahsedeyim. Selçuk Bayraktar'ın kurmuş olduğu Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın kısaltılmış halidir T üç Vakfı. Birçok projemiz vardır aslında ama bunlardan en önemlisi Teknofest ve Deneyap diyebiliriz. E, aranızda Deneyap öğrencilerimiz de olabilir. Bunun yanında bir de bizim Dünyanın en büyük havacılık ve uzay festivalini yaptığımız Teknofest'imiz var arkadaşlar. Teknofest nedir? Aslında Teknofest içerisinde birçok şeyin bulunduğu büyük bir festival diyebiliriz. Havacılık gösterileri, yerli ve milli araçlarımızın sergisi, birçok bilim etkinliği, deneyleri ve bunun yanında da aslında Teknofest'in büyük bir kısmını oluşturan Teknofest yarışmaları. Peki bu Teknofest yarışmalarına kimler başvurabilirler ve hangi kategorilere nelerle başvurabilirler? Başvurmak için neler yapmamız gerekiyor? Bugün sizlerle bunu konuşacağız. Öncelikle Teknofest'in bu sene nerede yapıldığından bahsedelim. Teknofest bu sene Kıbrıs ve İstanbul olmak üzere iki büyük festival şeklinde gerçekleşecek. Kıbrıs başvurularımız geçtiği için bugün sizinle İstanbul için hangi başvuruları yapabiliriz? Bununla konuşacağız. Şimdi isterseniz ekran paylaşımımızı yapıp yavaştan başlayalım. Tamamdır Emre Bey, ekranım geldi mi?
Evet, geldi hocam, sıkıntı yok.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar internete giriş yapıyoruz ve internete Teknofest yazıyoruz. Normalde ben size bunu slide üzerinden anlatacaktım ama internet üzerinden anlattığımda sizin kafanıza daha iyi canlanacağını düşündüm. Teknofest yazdığımızda arkadaşlar karşımıza Teknofest'in internet sitesi geliyor. Burada siz hangi eğitim seviyesindeyseniz onun yarışmalarını direkt basit bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bugün ilkokuldan başlayıp daha sonra liseye doğru yarışmalarımızı inceleyeceğiz. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi zaten hangi eğitim seviyesinde olduğunuza dair bazı e, kutucuklar var. Örneğin ilkokuldan başvuracağız. Teknofest sayfasına girdiğimiz zaman yarışmaları tıkladıktan sonra önümüze burası açılıyor. İlkokul kısmına tıklıyoruz. İlkokul kısmında zaten öğrencilerimizin başvurabileceği şu an bir tane yarışmamız var. Uluslararası Çocuk Bilim Yarışması. Peki bu yarışma ne? Bu yarışmada neler yapıyoruz? Arkadaşlar, Uluslararası Çocuk Bilim Yarışması'nda öğrencilerin bilim, teknoloji, uzay ve mühendis, mühendisliğe doğru e, aslında birçok e, alanda uzanan meraklarını artırmaya başlıyoruz. Burada belirlediğimiz bazı konuları çocukların araştırırken öğrenmelerine başlıyoruz. Üç tane ayrı kategorimiz var. İlkokul öğrencilerimiz doğa, çevre ve sürdürülebilirlik, astronomi ve uzay, sağlıklı yaşam alanında araştırmalar yaparak Teknofest'e başvurabilirler. Peki buna kimler başvurabiliyor? Türkiye'de, yurt dışında yaşayan tüm ilkokul öğrencileri başvurabiliyor. Takımlarımız en az bir, en fazla altı kişilik takımlar şeklinde oluşturuluyor.
Peki yarışmada nasıl aşamalarımız var? Öncelikle arkadaşlar yirmi Şubat'a kadar, yirmi Şubat bizim son başvuru tarihimiz, yirmi Şubat'a kadar sadece bir ön başvuru yapıyoruz. Bugün size ön başvurunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ön başvurumuzu yaptıktan sonra projemizi anlattığımız bir rapor yazıyoruz. Tabii ki ilkokul, ortaokul ve lise seviyesindeki öğrencilerimiz on sekiz yaşından küçük oldukları için takımlarında mutlaka on sekiz yaşından büyük bir danışmanları olmaları gerekiyor. Bu danışman konu hakkında bilgisi olan öğretmenleri, velileri, abla ya da abileri olabilir. Ama kesinlikle takımımızda on sekiz yaşından büyük bir danışmanımızın olması gerekiyor. Rapor yazacağımız zaman bu on sekiz yaşından büyük danışmanımızla birlikte raporumuzu yazıyoruz. Sonra bir sonraki aşama projemizi sunduğumuz video aşamasına geçiyoruz. Burada da yine bizden istenen şeyleri yaptıktan sonra en son finale kalırsak hep birlikte İstanbul'a gidiyoruz ve İstanbul'da projemizi sergileyerek yarışmamızı bitiriyoruz. Şimdi bazı başlıklar var. Bakın siteye girdiğiniz zaman arkadaşlar burada yarışmanın hakkında bilgi edinebilirsiniz. Yarışmanın takvimine basarak başvurduğunuz şeylerin tarihleri hakkında bilgi edinebilirsiniz. Dereceye girmeniz takdirinde hangi ödülleri alabileceğinizi görebilirsiniz. Bunun yanında her yarışmanın yanında yarışma grubu denen bir şey var. Yarışma hakkındaki tüm sorularınızı bu gruba katılarak sorabilirsiniz. Peki bu yarışmada hangi kategoriler var? Şartnameye girdiğiniz zaman zaten size yarışma hakkında çok detaylı bir şekilde bilgi veriyor. Arkadaşlar, ilkokuldaki öğrencilerimiz başvuracağı zaman doğa ve çevre başlığı altında doğal kaynakların yönetimi, akıllı şehirler, doğal afetler, geri dönüşüm ve atık yönetimi gibi aslında aklınıza gelebilecek birçok konuda araştırma yapıp bununla Teknofest'e başvurabilirler. Bunun yanında güneş sistemi, yıldızların doğuşu, kara delikler, uzayda yaşam, astronomik olaylar, uydular gibi daha çok uzayla alakalı şeylerle de araştırma yapabilirler. Bunun yanında sağlıklı yaşam başlığı altında dengeli beslenmek, fiziksel aktivite, zihinsel sağlık, teknoloji ve sağlıklı yaşam gibi birçok aklınıza gelebilecek şeyle başvuru yapabilirsiniz. En son başvuruyu nasıl yapacağınızı göstereceğim. O yüzden şimdi Teknofest yarışmalarımızı incelemeye devam edebiliriz. Evet, şimdi ortaokula geçiyoruz. Ortaokulda da başvurabileceğiniz aslında birçok yarışma mevcut arkadaşlar. Bunlardan ilki akıllı ulaşım yarışması. Peki biz bu akıllı ulaşım yarışmasına hangi projelerle başvurabiliriz? Akıllı ulaşım yarışması bireylerin sosyal sorumluluk bilincini teknolojiyle birleştirmelerine dayanıyor. Mesela neler olabilir arkadaşlar? Ee, karada şu an özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde birçok trafik yoğunluğu var, değil mi? Bu trafik yoğunluğu insanların hayatını büyük ölçüde olumsuz etkiliyor. Siz bu trafik yoğunluğunu azaltmaya yönelik bir fikriniz varsa akıllı ulaşıma başvurabilirsiniz.
Örneğin mesela farklı yol sistemleri geliştirebilirsiniz, katlı yollar geliştirebilirsiniz ya da ambulans gibi, böyle polis arabası gibi aciliyeti olan araçların daha hızlı gidebilmesine yönelik bir sistem oluşturabilirsiniz. Buna ortaokul, lise, üniversite tüm öğrencilerimiz başvuru yapabiliyor. Bir saniye. Evet, bunun yanında eğitim teknolojileri yarışmamız var. Şu an hepiniz aktif eğitim gören öğrencilersiniz ve okulda birçok problemle karşılaşıyor olabilirsiniz. Belki bu problemlere yönelik çözüm fikirleriniz var, aklınıza bir şey geliyor. Ya şöyle olsa daha iyi olurdu, bu olsa daha iyi olurdu dediğiniz her şeyi eğitim teknolojilerinin altında başvurabilirsiniz. Mesela şu an e, özellikle küçük arkadaşlarımız daha da zorlanıyor bu konuda. Okullara ders kitabı götürmek. Bu bazen gerçekten zor olabiliyor. Çocukların sağlıkları açısından da zor olabiliyor. Mesela bir öğrencimiz şöyle bir şey yapmış. Ee, oturduğumuz sıralara tabletleri gömülü bir şekilde yaptığı bir proje yapmış. Yani tabletler hem oradan alınmıyor, herkes oraya oturup kullanabiliyor. Hem tahtadaki şeyler orada da gözüküyor. Böylelikle arkada oturan ve tahtayı göremeyen öğrencinin görme sorunu da ortadan kalkıyor. E bunun yanında kitap da taşımak zorunda olmuyorlar. Oradan kitaplarını açabiliyorlar gibi birçok şeyi kolaylaştıran bir proje yapmış. Siz de bunun gibi projeler yapabilirsiniz. Bir de şunu da diyebilirsiniz. Tamam ben başvuracağım ama ya aklıma bir fikir gelmiyor. Bakın sol tarafta geçmiş yıl raporları diye bir şey var. Arkadaşlar siz buna tıkladığınız zaman geçmiş yılda eğitim teknoloji yarışmasında yapılan projelerin hangileri dereceye girmiş? Bakın dereceye giren öğrencinin raporu, başarılı finalist olan öğrencinin raporu, ilkokul, ortaokul, lise hepsinin raporu burada var. Açıp insanların raporlarını inceleyerek aslında kendi projeniz için bir fikir de edinebilirsiniz. Evet, sıradaki yarışmamız Engelsiz Yaşam. Biliyorsunuz ki çevremizde birçok engelli birey olabilir. Bu engelli bireyler arkadaşımız olduğu gibi ailemiz de olabilir. Ve biz bu insanların aslında yaşadıkları problemleri belki de gözlemleyebiliyoruz. Görme engelli bir birey ne gibi problemler yaşıyor? Ya da yürüme engeli olan bir birey ne gibi bir problem yaşıyor? Duyma engeli varsa, bu problemlere yönelik eğer çözüm fikirleriniz varsa, bakın sadece fikir diyorum. Ortada bir proje olmasına gerek yok. Sadece bir fikriniz varsa o fikrinizi yazarak başvurabilirsiniz. Zaten başvurduktan sonra, yani yirmi Şubat'tan sonra rapor yazarken bunu geliştireceksiniz. Mesela ne olabilir? Yürüme engelli bir insan, e, çok yüksek merdivenlere çıkmakta zorluk yaşıyor olabilir. Buna yönelik bir sistem geliştirebilirsiniz. Mesela görme engelli bir birey alacağı kıyafetlerin her zaman rengini başka birine sormak zorunda, değil mi? Siz bunun önüne geçecek bir sistem de geliştirebilirsiniz. Şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ben yapacağım ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. on sekiz yaşından büyük bir danışman alacağınız için zaten takıma e, ve o da eğer bu konularda biraz daha teknik bilgisi olan bir insan olursa sizin projenize yardım eder ve çok kolay bir şekilde ilerlersiniz arkadaşlar.
Bunun yanında insanlık yararına teknoloji var. İçinde iki tane alt kategorimiz var arkadaşlar. Afet yönetimi ve sağlık teknolojileri. İşte afet yönetimine size şöyle bir örnek verebilirim. Yakın bir zamanda maalesef ki altı Şubat gibi üzücü bir deprem yaşadık, değil mi? Maalesef ki burada çok fazla mal ve can kaybımız oldu. Yani insanlar bundan çok fazla etkilendiler. Siz de belki e, tabii ki deprem bölgesinde yaşıyoruz. Depremi engelleyemeyebiliriz belki. Ama depremin zararlarını en aza indirecek bir sistem yapabilirsiniz. Belki göçük altında kalan insanları bulmamıza yardım edecek bir sistem yapabilirsiniz. Yani aklınıza afetle ilgili gelebilecek deprem olsun, heyelan olsun, ne olursa oradaki tüm projelerinizi buraya başvurabilirsiniz. Aynı zamanda sağlık teknolojileri diye bir şey var. Mesela diyelim ki e, aklınıza sağlık alanı, sağlık çalışanları hakkında bir proje geldi ve insanlığın yararına, toplumun faydasına olacak bir şey düşünüyorsunuz. Onu da yine buraya başvurabilirsiniz. Bunun yanında mesela şu an çoğunuzun okulunda Pardus yüklü bilgisayarlarınız, değil mi? Yerli işletim sistemimiz diyebiliriz. Bu Pardus'ta tabii ki daha yeni olduğu için bazı hatalar olabiliyor. Bu hataları yakalayabilen öğrencilerimiz varsa yakaladığı hataları buraya başvurarak da Teknofest'e gidebilir. Ortaokulda bu şekildeydi. Şimdi gelelim liseye. Lisede bunlara ek olarak bazı farklı yarışmalar var. Akıllı ulaşım ve eğitimi zaten anlatmıştık. Biyoteknoloji ve inovasyon diye bir yarışmamız var. Burada da insan, hayvan, tarım ve çevreyi iyileştirmeye amaçlayan yeni ürünler e, oluştururken burada biyolojinin kullanılmasını hedefliyoruz arkadaşlar. Yani burada amaç aslında bir ürünü oluştururken biyolojik sistemlerden destek almak diyebiliriz. Bakın başvurduğunuz yarışmalarda hangi kategoriler olduğu ya da değerlendirme aşamaları neler olduğu zaten hep aşağı kısımda yer almakta. Lise öğrencileri iklim değişikliği araştırma projeleri yarışmamız var. Mesela çok yakın bir zamanda bunun duyurusu da yapıldı. Kutup araştırma projeleri var bakın. Ee, kutuplara giden bir bilim insanı e, takımımız var. Ve Teknofest'te dereceye giren üç tane öğrencimiz de onlarla birlikte şu an kutuba gidecekler. Düşünün. Yani burada aslında Antarktika ve Arktik bölgelerinde biz de Türkiye'nin araştırma yapmasını önemsediğimiz için bu alanda araştırma yapan öğrencilerimizin de bu yarışmaya katılarak aslında kendi seslerini de duyurmalarını istiyoruz. Burada canlı bilimler, fiziki bilimler, sosyal ve beşeri bilimler ve yer bilimleri gibi farklı e, ana alanlarda çalışmalar yapmanızı önemsiyoruz.
İnsansız sualtı sistemleri yarışmamız var. Burada da e, nasıl ki insansız hava aracımız, insansız kara, kara aracımız var. Aynısının insansız sualtı sistemi versiyonunu gerçekleştirerek öğrencilerin belirli görevleri yerine getirmesini istiyoruz. Bu yarışmaya katıldığınız zaman size bazı görevler veriliyor. Mesela sualtı kablo takip etme ve siz bu kablo takip etmeyi yapabilecek otonom e, ya da uzaktan kumandalı bir araç icra ediyorsunuz arkadaşlar. Elektrikli araç yarışmamız var. İnsansız hava aracı yarışmamız var. Bunun yanında roket yarışmamız var. Roket yarışmasına şu an aranızda hazırlanan lise öğrencilerimiz var mesela. Burada arkadaşlar e, roket tasarım kısmında tabii ki öncesinde bir e, tasarım aşaması, sonrasında bir montaj aşaması ve uçuş gibi belirli aşamalar var. E, ortaokul e, ve lise olarak aslında ayrılıyordu. Şimdi lise ve üniversite olarak ayrılıyor arkadaşlar. Mesela asgari olarak dört bin feet'e çıkabilecek. Daha sonrasında orta irtifada seksen sekiz bin feet'e çıkabilecek. Sonrasında on beş bin feet'e çıkabilecek gibi belirli kategorilerde e, roketler yapmanızı bekliyoruz. Sağlıkta yapay zeka var. Şu an biliyorsunuz ki arkadaşlar yapay zeka inanılmaz bir şekilde hayatımızın her alanına e, giriş yapmış durumda. Durum böyle olunca da biz de sağlıkta yapay zeka yarışmasını yine oldukça önemsiyoruz. Sağlıkta yapay zekada öğrencilerimizin, öğrencilerimizden beklediğimiz amaç şu: yapay zekayı sağlığımızı, e, sağlıkla alakalı kullandığımız teknolojilere entegre etmek ve bununla alakalı yine e, projeler üretmeleri. Savaşan İHA var, Robolik var yine e, robot yaptığımız arkadaşlar. Bunun yanında henüz başlamayan e, T üç A I Hackathon ve Türkçe Doğal Dil İşleme Yarışması gibi henüz başlamayan yarışmalarımız var. Şimdi e, tabii ki birçok kategori var. Hepsini şu an burada anlatırsam çok fazla zamanınızı alırım. Bu siteye girdiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm yarışmalara erişim sağlıyorsunuz. Şimdi ben size nasıl başvurabilirsiniz? Biraz da onu göstermek istiyorum. Diyelim ki ben Teknofest'e başvuracağım. Eğitim teknolojilerine başvurmak istiyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağıda bakın başvuru yapmak için tıklayınız diye bir kısım var. Lütfen bunları not alın. Başvuru yapmak için tıklayınız kısmına bastıktan sonra benim buraya üye olmam istiyor. Ben buraya tıklayarak üye olabiliyorum. Şu an ben daha önceden tabii ki üyeliğim olduğu için direkt giriş yaparak size göstereceğim. Üye olduktan sonra sistemimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın eğitim teknolojilerine hangi kategoride başvuracaksam lise, ortaokul ve üniversite seviyesi. Bunlar bizim önümüze çıkıyor. Bakın buralarda şartnameleri var. Bu şartnameleri başvurmadan önce mutlaka okuyun. Çünkü bazen yarışma özelinde işte takım sayısında, takımdaki kişi sayısında farklı şeylerde değişiklik olabiliyor. Şartnameyi okursanız yarışmada bizden ne istiyor, biz ne yapmalıyız? Bunların hepsini öğrenirsiniz. Diyelim ki ben ortaokul seviyesinden başvuracağım. Sağ taraftaki başvuru kısmına tıklıyorum.
Daha sonra benim karşıma şöyle bir sayfa çıkıyor. Bakın burada başvurmak için artık son dokuz günmüş. Bu şekilde bir bildiri var. Takımımı istiyor. Takımınız yoksa eklemek için tıklayınız. Şimdi ben, benim takımlarım vardı ama takım nasıl oluşturur size onu göstermek için tıklıyorum. Şimdi öncelikle başvurmak için bir takım kurmamız lazım. Takımın adı. Ben şu an bir deneme olarak size bir takım oluşturacağım. Takımımızın kuruluş yılına iki bin yirmi beş yazıyoruz. Takım türüne isterseniz okul diyebilirsiniz ya da bağımsız başvuru da diyebilirsiniz bireysel başvuruyorsanız. Ben şu an bağımsız başvuru diyorum. Öğrenci takım başvurusu, takım eğitim seviyesi lise, takım okulu diyelim ki Yozgat Lisesi. Ortaokul olarak mı başvuruyorduk buraya? Ortaokula girmiştik sanırım. Tamamdır. Şuraya ortaokul yapalım. Arkadaşlar sizin burada takım kurmanız en fazla iki dakikanızı alacak. Yani maksimum iki dakikanızı alacak bir şey. Takımı kurarken mutlaka e, takımı kuran kişinin sizin takım kaptanınız olmasına dikkat edin. Tamamdır. Katılım sağladığımız ülkeyi seçiyoruz. İli seçiyoruz. İli seçerken mutlaka Yozgat'ı seçtiğinizde özellikle dikkat edin. Yoksa verileriniz o ile gidiyor. Ee, katılım sağladığınız ilçeyi seçebilirsiniz. Farklı ilçelerden kişiler aynı takımdaysa yine fark etmiyor. Aranızdan birininkini seçebilirsiniz. Buraya takımınızı tanıtan çok kısa bir metin. Şöyle bir iki cümlelik bir metin yazıyorsunuz. Buraya isterseniz takımınızı tanıtan böyle fotoğraflarınızın olduğu bir dosya isterseniz yükleyebilirsiniz. İsterseniz yüklemeyebilirsiniz. Burası artık zorunlu değil. Burada da takımda danışman mısınız? Yani on sekiz yaşından büyük birisi açıyorsa takımı danışman olarak seçecek. Yoksa kaptan olarak seçip takım kaydını tamamlıyor arkadaşlar. İşte benim daha önce açtığım takımlar olduğu için takım oluşturduktan sonra tekrar buraya geliyorsunuz. Takımınızı seçiyorsunuz. Benim projem ne hakkında? Diyelim ki e, benim projem işte akıllı sıra diyelim. İşte tablete koyduğumuz ak- akıllı bir şey olsun. Proje açıklaması. Buraya projem benim ne hakkındaysa burada kısaca bakın birkaç cümleyle projemi burada açıklıyorum. Başvurmanız gereken tek şey bu. Projemin konusu. Buradan projeniz neyle alakalıysa onu seçiyorsunuz. Daha önce katıldınız mı? Hayır ya da evet seçiyorsunuz. Ve daha sonra zaten e, kaydet kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar sizin başvurunuz bakın bitti. Şu an siz bu yarışmaya başvurdunuz.
Gördünüz mü? Bu kadar kısa bir sürede, yani en fazla yarım saatinizi alacak bir sürede Teknofest'e başvurabilirsiniz. Daha sonra bakın başvurularım kısmına geldiğinizde de başvurduğunuz yarışmaları buradan izleyebilirsiniz. Şimdi duyurular yapılıyor ama sizin ara ara takip etmeniz gerekiyor. Şu an ne durumdayım? Bakın burada başvurunun olduğu tarafta size form atan, işte rapor yükleyin, şöyle yapın, böyle yapın diye ilerleyen zamanlarda zaten sizin takip etmenizi sağlayacak bilgiler burada yer alacak. Şimdi e, kaptan takımı kurdu diyelim, başvurdu. Şunu da yapması gerekiyor yirmi Şubat'a kadar. Takım bilgilerim kısmına geldiğimde burada açtığım takım gözüküyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Buradaki üye işlemleri tıklayıp benim takımdaki diğer üyeleri davet etmem lazım. Bunu isterseniz danışmanınızın yapması daha uygun olur. Arkadaşınızın T C'sini ve e-mail adresine girerek burada arkadaşlar e, buradan üye rolünü seçiyorsunuz. O da çağırdığınız kişi danışman mı, kaptan mı, üye mi? E, takımda sadece bir kaptan olabilir. Seçtikten sonra davet et diyorsunuz. Davetiye ona gidiyor. Tabii davet etmeniz için onun da bu sisteme yine üye olması gerekiyor. Daha sonra o da takım bilgilerim kısmından kendisine gelen daveti kabul eder ve böylelikle siz takımınızı oluşturmuş olursunuz. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, benim şu an için sunumum bu kadardı. Sunumum şu an bu kadardı. Ee, sorularınız tabii ki vardır. Buradan soruları almak, e, Emre Hocam buradan mı alalım yoksa konferans sonrasında özelden mi iletsinler soruları?
Özelden iletirlerse daha iyi olur hocam. E, çünkü okuldan bağlandıkları için zor olabilir.
Evet, o şekilde yapalım. Hı hı. Tamamdır. O zaman şöyle yapalım. Ee, kapattıktan sonra şimdi siz bu başvuruyu tabii ki yapmaya çalışacaksınız ama eğer başvuruda sıkıntı yaşarsanız ya da e, bir yardım gerekirse mutlaka bana ulaşabilirsiniz. Ee, Salı çarşamba hariç, e, salı çarşamba hariç ben genelde Yozgat Gençlik Merkezi'nde oluyorum. En üst katta bir deney atölyemiz var, orada oluyorum. Ya da e, Ar-Ge üzerinden de yine benimle iletişim kurup arkadaşlar, e, her zaman size yardımcı olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Biz teşekkür ederiz Seval Hocam. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin.